Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Kıymetli dostlar, Handan Toprak gözaltına alındı. İstanbul merkezli dev operasyon yapıldı. Avcılar Belediyesi'nde eski belediye başkanı Handan Toprak'ın da bulunduğu 21 kişi ihaleye fesat karıştırarak kamuoyu zararına uğrattığı iddiasıyla gözaltına alındı. İstanbul merkezli 5 ilde ihaleye fesat karıştırma ve resmi belgede sahtecilik iddiasında arananlar Avcılar Belediyesi çalışanlarının da bulunduğu 27 kişiye yönelik operasyon başlatıldı. Gözaltına alınanlar arasında Avcılar Belediye Başkanı Handan Toprak'ın da olduğu öğrenildi. Küçükçekmece Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında örgütlü olarak ihaleye fesat karıştırma ve resmi belgede sahtecilik suçlarından aralarında Avcılar Belediyesi görevlilerinin de bulunduğu 27 kişilik şüpheliye yönelik operasyon yapıldı. Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü tarafından İstanbul merkezli Ankara, Antalya, Tekirdağ ve Balıkesir'de yapılan eş zamanlı operasyonda 21 kişinin gözaltına alındığı belirtildi. Gözaltına alınanlar arasında Avcılar eski belediye başkanı Handan Toprak'ın da olduğu öğrenildi. Hakkında gözaltı kararı verilen 6 kişinin ise tutuklu olduğu kaydedildi. Kıymetli takipçiler, peki Handan Toprak kimdi? Avcılar eski belediye başkanı Handan Toprak Benli, 17 Nisan 1960 tarihinde Sivas'ın Divriği ilçesinde doğdu. 1978'de Hacettepe Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde başladığı tıp eğitimini Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne yatay geçişle sürdürüp Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi'nden mezun oldu. Toprak 1993-2006 yıllarında CHP Avcılar İlçe Örgütü'nde aktif rol aldı. 2006-2007 yıllarında CHP Başakşehir Belde Yönetim Kurulu üyeliği ve Belde Sekreterliği görevini yaptı. 2007-2010 Ocak CHP Büyükçekmece İlçesi Yönetim Kurulu üyeliğinde bulundu. 2010 Ocak 2012 Mart CHP Esenyurt İlçesi Yönetim Kurulu üyeliği ve Seçim Organizasyon ve Koordinasyonundan sorumlu Başkan Yardımcılığı görevini yaptı. 2012 Temmuz 2014 yıllarında CHP İstanbul İl Kadın Kolları Yönetim Kurulu üyeliği, Sağlıktan sorumlu Başkan Yardımcılığı görevinde bulundu. Handan son olarak 2014 seçimlerinde Avcılar Belediye Başkanı seçildi ve bir dönem görev yaptı.